Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi günler. Arkadaşlar biz Demirci'ye geldik. Demirci'de Leyla Sultan'ın dayısının kızı olur. Sevda. Onun halini hatırını soralım dedik. Bir de bunların elma dalları var. Elma satıyorlar. Bir boya kovası elli lira arkadaşlar. Tadı güzel. Geliyorsun kendin buradan seçiyorsun. Şu dalda şöyle bakın. Bu beyaz mayahoş elma da var. Şunlardan. Bir kovası elli lira. on iki kilo falan geliyormuş. on iki on üç kilo. Bir şey değil. dört liraya dört, dört liraya beş lira geliyor. on kilo gelse beş lira geliyor. He he. Kırmızı elma da var. Kendin geliyorsun dolduruyorsun. Ben iki kuba, iki boya kovası aldım. yüz lira vereceğim. Benim aldığımı da göstereceğim. Kendim kendim çıktım, kendim topladım. Şöyle dalları görüyorsunuz. Bu yoncanın etrafı hep elma dolu. Maşallah maşallah. Biraz biraz fazla büyümemiş ama tadı çok güzel.
Evet.
Şöyle bak.
Ama çalıştık da işte ondan yürüyor. Çalışma kendimizi dayayacağız.
Dur yeni çekin. Bu el, elma sahibi de bu.
Elini çekme.
İsmi. Yo yo çekmem ben sen.
Seni çekmiyor, seni çekmiyor.
Aman nereni çekme. Aman çekme onu.
Ee,
Geç.
geç diyor.
Biz isteyeni çekiyor, istemeyeni çekmiyor arkadaşlar.
Yüksel abi vallahi bakıyorum size.
Yo bak canım, yo çek.
Nasıl Derman annem selam söyle çok çok.
Aleyküm selam gör.
Nasıl seviyorum vallahi bakıyorum bak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Esas vallahi. He nasıl ot pişirdin yine ha ıcık ot getiren de dünü neydim kız.
Arkadaşlar e, e,
Sana kız. Kız bir tane ot pişirdi kız maşallah kız vallahi nasıl
arkadaşlar bu elli liraya elli liraya veriyor. elli liraya vallahi bir şey değil. Bak pazarda bunu on liradan aşağı alamam.
Pazardan alacaklarmış. Onlar öyle alıyor, sürüyor diyor.
Kendin topla, kendin beğendiğini alıyorsun, ufaklarını almıyorsun. Ben aldığım elmayı da göster.
Pazarda beş lira, en aşağıdan on lira.
He canım. Ama çok güzel tadı var. Hem sulu. Buradaki komşular da aldılar. Şu etrafında da var daha elma, elma maşallah bizim bacana her tarafa atmış. Bura oğlunun evi, Avrupa'da kalıyor. Bu bakıyor.
Görüyorsun bak hele. Çok olduğundan büyümemiş bir de. Fazla büyümemiş yani, büyümüş de. Aziz Allah, la ilahe illallah, şefaat ya Resulallah. Kendini okunuyor. Şuna baksana küçücükler maşallah maşallah. Burada kuyusu. Aldığım elmayı da göstereyim size. Arkadaşlar işte aldığım elma bu. Bak. Çok güzel. Bu da bu da bir kova. Bir kova da o. iki kova. iki kovası yüz lira, bir şey değil. Çocuk çocuk yesin.
Bakıyor mu? Baktın mı?
yüz.
Bir aldım, bir bu aldım.
Bu aynen, bu aynen, he.
Bunu da arttık kuvayı biz on iki buçuk kilo alıyor.
Burada alacağım, buradan alayım.
Tamam tartmaya gerek.
He, tartsan satar.
Zaten on iki on üç liraya geliyor belli bu ya.
Oldu haydi.
Onu da tarttık sevdamız vallahi bir böyle.
Ekmek yiyelim
Sevda gidelim ha.
Susun.
Emine, çay içelim.
Hey, sağ ol, sağ ol.
Ne ses diyorsun bu?
Vallahi eve gideyim, sağ ol, haydi. Selam söyle, haydi hepsine.
Bunu tarttık bacım tartmadığına belleme.
İyi.
Nenemin yanında tarttım bunu.
Bu bir kova bir.
Kışın yerdin Emine, iki götüreydin.
Olsun, ağzı olsun.
Tatlı elma vallahi bir daha bulamam.
Esnaf tarttı.
Bunu pazarda alamam bu.
Alamam.
Ha.
He.
beş, on iki, on üç kilo gelse dört.
Bir alayım.
Bir daha al ya.
He.
Bir de al bayram götürsün şuraya dök.
dört lira gelir kilosu.
Kuvayla. Bak.
Bayramı karıştırma bir yana, atla bayramı.
Ben, ben götürürüm el arabasına, götüremez.
Ne yapsam bayramı sen?
El arabası var.
El arabasıyla götürün ya.
İkinci mi indireceğim?
on üç kilo gelse kilosu dört lira gelir, bir şey değil ki.
He.
Lan dur alayım o zaman.
Dört liraya gelir kilosu
Vallahi on üç kilo geliyor.
Muhammed ben sana da aldım, almadım diye.
ya.
Ben almıyordum, ben de aldım işte.
Bir alayım ya.
Biz de bir kova alalım dedik, iki, iki kova aldık.
He.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kime niyet kime kısmet.
Vallahi Sevdan'ın oraya gelen dedik, iki güyle elma aldık. Nereye gittiysek kısmetine gidiyor. Kurban olduğum Allah'ım her yerden kısmetimizi gösteriyor.
Bizim baldız şey, neye elma satmış yine ördeğine, ördeğe de biz gelmeden bir şey bizim de kısmetimiz.
Cacıklar burada sevdamızın cacıkları. İlle desen cacık. Ben ördek değmem diyorum Sevdi'ye. Benim yeşilliğim varmış diyorum. Ördeğe siz yiyin diyorum. Hatmam da baksın babasına. Yemek yiyor bak, ördek yiyor.
Buradan da Fatma'ya, kocasına, kaynatasına selamlar olsun.
Hepsine selamlar olsun.
Onlar da izliyormuş. Geçen yorum yazmış.
Ekmeği sulamış sevdamız, yeşilliği koymuş. Ördeğe pişirmiş bacım, sağ olsun, Allah razı olsun.
Kesenize bereket, geçmişleriniz yanına desin bacanak.
Ee.
Afiyet olsun.
Sana da Fatma baksın şöyle çekeyim de. Adam yaşlandı maşallah ya.
<laughs>
Yaşlandık ya.
Esas yaşlı.
Esra enişte.
Vallahi iyi yaşlandım ben.
Kaç yaşına girdin bacanak?
Aynı Hatmam gibi güzel eniştem aynı. Vallahi sevdamız aldığında.
yetmiş dört.
Maşallah.
altmış, yetmiş.
yetmiş dört.
Eniştem on dört, on dört yaş büyük benden.
Benden, o, benden on beş yaş büyük.
Benden de on dört.
İyisin yine maşallah ya.
Bu sene düştü mü çok ya?
Yok yok, o da dişlerinden işte iyi olun inşallah.
Ya yaş yaş çiftçi.
Nenem bekleyelim Sevda.
Yiyin ya yine gelin yiyor ya. O da şeyin yanında herhalde.
O da he.
Elma, he, elma şişiyorlar.
He da sen yiyin.
Bu da ağzımız.
Ha.
İnekleri buzalamış maşallah.
Yok ya.
Yok yok.
Ne mi?
Komşunun.
Ha, komşunun.
O sizin inek, inek ne oldu o?
Bizimkinin
Buzolacı mı diyordum?
da bu zararcıysa daha iki ay var.
Ha.
He,
İki
Bizimkinin de
buzaladı.
ay var da.
He.
bizimkinin de bir ay falan kaldı. Bir ayda yok bilmem.
Evet.
Bir ayda yok herhalde.
Sevda azıcık da şundan bana ver bacım, şu yeşillikten.
Üçüncü ayın yirmi dokuzu.
Götür bacım.
He, bizim yeşilliğimiz yok.
Sevda Fatma selam söyle kapatacağım gel.
Götür sana götürme ne diyor?
Şu şey neyse, şey mi bu?
Senin yüzünü gör.
Fatma'yla her gün görüşüyor lan.
Bu canlı mı görüşüyorsun?
He,
Ee,
Görüntülü.
görüntülü.
Ha, her gün konuştuk, akşam konuş.
Hani telefon yok diyor.
Lan var bunun telefonu lan.
Ha.
Sevda'nın var.
Olsun ya bunun bunun.
İnternet de var evde.
Löka ne löka bu?
Ne yapacağız söyle.
Pekmez getirmiş. Pekmezi de kendi pekmezi.
Sevda yoğurt kendin mı bacım? İyi maşallah.
Yoğurt da yoğurt da kendilerine maşallah.
Var üzüm bekmezi.
Koyun her şey organik arkadaşlar. Bu kavun da bekle kendilerine.
Hmm.
Bahçeleri büyük bunlar maşallah. Sular da var, kuyular da var.
Yeşilleri var maşallah.
Kabak.
Allah herkese versin.
Amin amin.
Amin, şunu yemişsin işte.
Bak bunda varmış, biz de aldık mesela.
He.
Ee, pekmez aldık bak yine alacağım bir patlak daha.
Pazardan bu elmayı alsan.
Olursa, olursa herkes komşuda da olur, sende de
Sevdamızdan varmışmış.
He.
olur.
Ee.
Aha bak. Bu da reçel yapmış.
Ha, Sevda'nın
Hı.
Kabak, kabak reçeli.
ilaçları de varmış Allah'mayım. Sevda bacının ilaçları varmış oğlum bak. O da arkadaşımız da şey de de unuttu. Sana şey gösterim dediydi. Bundan yapmışlar.
Gel gayrı Sevda.
Yeter mi?
Nereye katıklı sevdamız. Allah'ım önümüzde neyse gitmesin kurban olduğum Allah'ım. Senin.
Hı.
Sevda bu kabağı şey, şeyde mi yapıyorsun, ne onun adı? Kireçte mi şey diyorsun?
Ee, kirecine
Hı.
Ee avrat arkadaşım.
Niye sen bizim koyun adetini yapmıyorsun?
Kurutmadık ne bileyim.
O kuru, kuruluğunda daha iyi olmuyor mu?
İyi olur canım.
He. İterge ne işi?
Bildir öyle yaptıydım.
Böyle de iyi ya.
Ama o daha iyi olur. Bacanak o var ya böyle et gibi oluyor.
Duyunca mı?
E, o şunun kabağı soyuyorsun da kurutuyorsun ya. Ondan sonra bekmez yapacağın zaman suya ıslatıyorsun akşamdan. Bilmiyorum annem öyle yapardı.
Ben yeşilliği döndüm Sevda'nın yeşilliğini.
He.
Vallahi ben kireç getir.
Yiyorum Allah'a.
Yemek yesene kız.
Hı?
Yemek yesene.
Şey, pilav içsene.
Yemek de yerim canım. Onu bunu bir yiyeyim.
Pilavını yiyin ya pilav.
Seda bir de su, soğan var mı soğan?
Sevda onu karıştır işte şeyini kurusunu.
Soğan mı?
He.
Ne diyeceğim? Kuru soğan.
He.
Ha.
Götürün.
İşte onu karıştır öyle şekerini.
Bir de dışarıdaysa gel getirmedik. Gel uzaksa gel.
Pıraska vardı.
Tamam gel o zaman uzaksa gel.
İşte işte.
Uzak değil.
Ya, soğan getir.
Al al al.
Fatma, ördek yiyor, gel yiyelim kızım, gel.
Ha. Fatma anneni gene buldum Fatma. Babanı, annen.
Fatma anneni buluyor vallahi.
Bulsun, bulun vallahi.
Annem bize hazırlamış. Sağ olsun.
Ana daha çorbam duruyorlar.
Olsun olsun.
Otur otur le. Allah'ın sözü otur.
Öyle pişirdiydim iyi.
Sevda Allah'ını seversen. Olsun olsun.
Otur kız.
Sevda Hasan çığırıyor geliyle de kaçalım.
Yok ya, ben de diyorum. Aman çağırsın ya.
Bana ne çağırsa ya.
Aman ha.
Bize ne?
Ne bulurlarsa onu yesinler değil mi bacana?
Ya evden bir şey bulamıyorlar mı
He.
Böyle işte.
yiyecek ya? Hı?
Çocuğu tutan yok. Çocuk durmuyor.
Durmazsa nasıl aldatacağım?
O zaman kesene bekle arkadaşlar. Videomuzda görüşürüz.
Hadi çek çiğdi bal.
Sen başlat bak sen.
Selamünaleyküm seyircilerim. Diyorsun yükseleyi durdurmadım evde. Şuraları paklayalım diye. Her yer pasak diyorum. Buraları bir kalan bir düzene tıkın diyorum.
Hep soğuk almış buraları. Biberleri. Biberlerini de mi düşürsek ki la? Biberlerini bağlı.
Hani be bu?
İşte ya. Getirip biberlerden dolu. Bak hele.
Bak duruyor bunlar.
Çek çek yer. Dün suladıydık ha, yumuşamış. Çıkmıyordu tabi.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş da kalmadı. Kış da geliyor ya.
Yavaş yavaş kaldı mı kışı geliyor. Yat da. Biberlerini toplayırsam orada. Soğuk aldı mı ki?
Bilmiyorum ki.
Çıp çıp. Toprağa gitmesin.
Ne zaman kurtulacak ki biz?
Yok kurtulamaz. Ne kurtulacaksın, hayatın hep pasağa duruyor da.
Ha.
Kurtulma şeysi bitti kalan. Mezerde. Mezere gittik mi kurtuluruz. Bitmiyor ki iş. Burayı edelim diyor yok, burayı edelim diyor yok. Carcağız görmediğimizden oluyor. Hep duruyor.
Bitecek de onun işi orada.
Oranın işini beklersen kış gelir. Biz burayı da duralım. Ağaçları toplayalım, taşları toplayalım. Hani. Onların işi ayrı, bizimki ayrı. Siz de bu yanına geçin. O domatesleri iyi mi?
Domuz niye almadınız ya?
Görmemişsin orayı. Bu yanına aldım geceyle. Soğuk alacak diye o yanını unutmuşsun.
Buralar ya.
Ee, sertlerini al. Aynen. Biz iş görüyoruz oğlum, biz iş görüyoruz.
Hey.
Babanın mı? Düt babanın diyor. Hadi bakalım babanın olsun Ömer.
Arkadaşın gelin hayatına bakınca ümrendim diyorum. Bizimkine de diyorum yok diyorum. Köpeklerine yatmış gibi aynı.
Bizim buralar karışık ya.
Nereye? Bülbül aynı. Bülbülün yuvası.
Mecburiyetten oldu. Bura böyle sene olmuyor.
Kalan mecburu kalmadı canım, paklanacak. Ora onları derken siz de burayı diyorum babana.
He.
Onları beklerseniz kar yağar. Şu otlarına bir yol alın.
Bir de daha orada da yapılacak. İçeri boyanacak.
He.
Orayı, burayı bakma da içeri yapmak lazım. Kış gelmeden. Ne çekiyorsun annesi?
Babana çekeyim.
Nasıl babam çekiyor?
Engeliyorum bu yanına çekmeyeyim.
Aa, vay kameracı ben.
Ayarsız olmayayım diye.
Tamam, iyi görüşürüz arkadaşlar.
He, daha çok iş görecekler hadi.
Tamam iyi. Evet değerli dostlar. Yolluk sadece pırasa kaldı. Öbürlerini temizledik görüyorsunuz. Şu ağaçlarda biraz sonra Perşembe pazarına gideceğim bir. Az bir işim var. Burada Cansu süpürüyor. Şu tilleri de kaldıracağım gelinecek. Bu taşları yatıracak. Burada kiremitleri de şu karşıya alacak. Burada bir hayat olacak. Şöyle buradan girdin araba dönecek.
He, senin evini topladım.
Burada
Gelince çok dövüşür benimle.
burada yük, yükselin burada yükselin şeysiydi.
O taraflarda toplanacak da.
Hep onun toplamış gelmiş.
Ev.
Ne var ne yok. Onlar da kalkacak.
Tesisat işi yapıyor. Ne işi yapıyor burada.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben bir pazara varayım geleyim. Burada iyi oldu ya. Hayatta süpürüldüğünü daha güzel olur. Yaprakların dokun başladı. Her gün süpürüyor, her gün dökülüyor böyle. Soğuk halde ama biraz bizim burada dul dolduğundan almadı.
Oraları dün ben süpürdüm. Bugün hiç eseri yok. Aynı oldu.